Ne?
Çok büyük ya.
Evet, turumuza başlayacağız. Sona biz kaldık ama yapacak bir şey yok. Çok kalabalık değil.
Ha.
En dandik ATV'yi de biz aldık ha. Hadi bakalım. ATV sanki bana tekliyormuş gibi geliyor şu an ama. Keşke gözlük alsaymışım ben. Yani 3 dakika oldu başlayalım ama bence gayet eğlenceli. Yani tabii kendi arabanızla gezmek de güzel ama bu tarz bir etkinlik de bence pahalı da değil. 150 lira iki kişi. Böyle 2 saat geziyorsunuz. Eğleniyor.
Balonla da video çektin mi abi?
Sabah kalktım tabii canım. İlk geldiğim gün çektim saat sabah 3.30'da. İlk durağımız Aşk Vadisi burada. Sanırım burada fotoğraf falan çekilecekler. Sanmıyorum biz çekileceğimizi. Ay, burada her yerde ATV turu yapılıyor. Bir de bu saatte yapıldığı için sanırım şu anda her yerde ATV görebiliyorsunuz. Tabii bu da size özel kılmıyor ATV yaptığınız. Arabaya bak. Pembe bir vos vos. Bak bak böyle bakınca ATV, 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 ATV. Şimdi herkes orada Aşk Vadisi'ni izlediği için, biz de dün orayı gezdiğimiz için Yeah.
Working, I didn't turn it on. Ha, tamam.
<laughs> Biz de dün Aşk Vadisi'ni gezdiğimiz için tam ters tarafında bence güzel fotoğraflar çekebiliriz diye buraya geldik şu anda. Bakalım.
Ben soracağım.
ATV'lerden bir tanesi aşağı <laughs> aşağı düştü, gördünüz zaten ama kıl payı döndürdü yani oradan. Sıkıntı yok yani. Tehlikeli. Tabii bunları kullanıyorsanız nitekim dikkatli olmanız gerekiyor. 3 kişi bindik bu sefer.
Dur çekeceğiz.
Sıkıntı olmuyor. Dördüncüyü de alalım. Vallahi yarım saat ekstra gezeriz ha.
Ha gel.
Kadın bizden miydi düşen?
O bizden değil.
O gidiyordu ama değil mi aşağı?
Ha, aynen uçurumun ucunda kalmış.
Vallahi iyi döndürdü ha. Nereye gidiyoruz böyle?
Çavuşuna gidiyoruz. Ben size Aynen ben daha ne istiyorsun, sana şoförlük yapıyorum.
Böyle mi gideceğiz? İyi de şimdi olmadı ama ha.
Niye?
Nasıl niye? Baksana birlikte gidiyor.
Dur abi vereceğim şimdi. Aracı vereceğim ben sana. Bir dakika bekle.
Stresli bir ikinci parkurun ardından böyle bir yerde durduk. Şu an bulunduğumuz yer Çavuşin. Yani aslında bizim otelimizin olduğu yerin kalesi. Şöyle bakarsanız. Çavuş'un kalesine geldik. Bir 10 dakika mola verilecek. Ondan sonra yolculuğa devam. Adam geldi ATV'ye atladı. 10 dakika bizde kullandı.
Tozu kireç ve yumurta. Çoğu bunu alçıdan yapar. O zaman kırılması kolay oluyor. Ama benim bu onlara nazaran biraz daha sağlam. Sağlam.
Yumurta falan koyduğun için mi?
Evet. Yumurta bir de sıkı tutar bunu.
Pişiriyor musun bunları peki?
Hatta köfte yaparken şunlar pişirdiklerim ürünler. Şunlar.
Ha, bunlar pişmiş olanlar değil mi?
Bunlar pişmiş olanlar, horasan dediklerim. Çünkü bu boya pişmez. Ama bu boya, bunlar guaj boya, bunlar pişiyor.
Ha, bunlar gene maliyette artıyor o zaman değil mi? Böyle renklendirince.
Yani ama öyle aman aman değil ya. Şimdi bir ve iki. Hokus pokus bitti. Kurudu. Eline alabiliyorsun.
Öyle mi?
Evet bitti. Bu kadar.
Ha, istediğimiz rengi böyle yapabiliyoruz yani.
İstediğin rengi
Ben diyordum acaba nasıl boyanıyor diye ama.
yiyebilirsin.
Çok fazla ATV var. Ne olur. ATV turunda 3. duraktayız. Burada da bir manastır var sanırsam. Burada da durduk işte, fotoğraf vesaire çekinebiliyoruz. Güzel bir ortam. 3. durak sanırım bir durağımız daha olacak. Onda da gün batımı çekebileceğiz bu sayede. Onun için şu anda son anlarımızın işte tadını çıkartıyoruz burada. Gün zaten batmak üzere şurada. Ama güzel yani, gelirseniz kesin bir ATV turu yapın buralarda. Bu turda Kira kullanacak. O kullanırken de drone uçmayı deneyeceğim ama bakalım nasıl olacak.
Burada izliyoruz galiba, değil mi?
Aynen abi.
Evet.
Anne de.
Burada. Şimdi geldiğimiz yerde son noktamız. Muhtemelen burada gün batımını izleyeceğiz. Çok da güzel duruyor şu anda. Çıkıp bir birlikte bakalım. Hüser Yaylası gibi biraz kalabalık olmasının dışında gayet güzel bir gün batımı var. Şimdi ücra bir köşe bulduk, oraya oturduk ama bakarsanız gördüğünüz bütün ATV'ler şu anda gün batımını görmeye buraya geliyor. Biz de onlarlayız. Başka görecek yer de yok ya da şuralara tırmanmamız gerekiyor. Ama öyle bir şey de yapmayacağımız için şu an buradan gün batımını izliyoruz. Çok çok kalabalık. Bir anda ana baba günü oldu yukarısı. Güzel bir sunset var. Biz gördük zaten, aşağı indik. Etraf full ATV, full insan. O yüzden biz biraz şey yaptık ama güzel, tabii ki güzel yani. Etkinlik olarak güzel bence. Aynı anda böyle çıkıyor oğlum. Şimdi size yukarının ne kadar kalabalık olduğunu göstereceğim. ATV gezimizin şimdi sonuna geldik. Muhtemelen geriye doğru döneceğiz. Son bir gün batımı gezisi olacak bizim için. Bir şey yok değil mi? Ha, tamam, sıkıştık sandık tabii yani. Niye gitmiyoruz? Çalışmadı değil mi gene? Size dandik ATV'yi vermişler vallahi. Bak bak. Adam bakınca sıraya giriyorum, bakmayınca sağ Bir tane daha kaldı yolda. Yolda kaldı.
Ali, şu motora bir bak, yolda kaldı. Barış'ın tam karşısında. Abi sizin servis aracınız burada diye göremeyiz.
Gelecek mi?
Geldik belli değilim ya.
Ha? Orada car is going. Let's just go. İyi akşamlar. Tamam, görüşmek üzere. Sağ olun.